Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Koç yeni ayından söz edeceğim. Koç yeni ayı aslında yeni ay bildiğiniz gibi birçok yeniliğe başlamak için ya da yeni bir girişimde bulunmak için oldukça güzel ve şanslı zamanlardır. Fakat bu yaşayacağımız Koç yeni ayı biraz bizi uyarıyor. Oldukça e, yoğun göstergeler Koç burcunda toplanmış. Şiron, Venüs, Ceres, bunların hepsinin Koç burcunda toplanıyor olması zaten bizim çok dikkatli olmamız gereken bir süreçte olduğumuza işaret ediyor. Dikkatli derken e, şundan bahsediyorum. Özellikle ilişki kurduğumuz zaman ki keza e, Merkür de Koç burcunda, ilişki kurduğumuz zaman iletişim halindeyken oldukça sözlerimize, davranışlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. E, aynı zamanda finansal etkilerin çok e, önemli olduğu bir sürece giriş yapıyoruz. Ani yükselmeler, ani düşmeler yaşayabiliriz finansal olarak. Bu sebeple yatırımlarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor gibi bir durum söz konusu. Hatta bunu destekleyen element dengesi de söz konusu. Element dengesinde en yüksek, şöyle bir bakalım, ateş elementi. Ateş elementi yüksekliği zaten Koç göstergelerinin bu kadar yoğun olması, üzerine ateş elementinin yüksekliği zaten küçük de olsa bazı konularda kriz yaratabileceğine işaret. Oldukça heyecanlı bir yapımız olabilir. Ama bunun yanında riske atmamamız gereken birçok şeyden de bahseder. Özellikle insan ilişkileri konusunda, finansal konularda, birçok konuda asla ve asla e, ani, aceleci, hızlı kararlar vermemeliyiz diyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman e, bu tarz konularda en düşük elementten de biraz bahsetmek istiyorum. En düşük element toprak elementi. Bunu <laughs> asla atlamamız, atlamamamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ateş elementi yüksek, Koç stelyumu var e, ve üzerine toprak elementi düşük. Zaten burada finansal anlamda ciddi bir uyarı olduğunu bize gösteriyor. E, kesinlikle çok dikkat etmemiz gerektiğine dair bir uyarı olduğunu söylemek isterim. E, toprak elementinin düşüklüğü genel olarak kişilerde şöyle bir etki yaratacak. Daha az planlamaya başlayacağız ya da planlarımızı bozmaya başlayacağız. Ee, daha sabırsız, daha hızlı hareket etmeye başlayacağız gibi bir durum söz konusu. Bir de aynı zamanda e, yeni ay gerçekleştiği zaman yükselen balık. E, yükselen balık olması biraz duygusal ve daha duygusal kararlar vermeye yatkın olabileceğimize işaret ediyor. Şimdi baktığımız zaman balığın yöneticisi Uranüs, pardon balığın yöneticisi Neptün on ikinci evimizde, Türk yani yükselene göre on ikinci evde bulunuyor. Dolayısıyla Ee, biraz daha duygusal ve yoğun e, tepkiler verebiliriz. Daha hassas bir yapımız olabilir. Daha e, birçok konuyu içerleyebiliriz. E, bu sebeple bu yoğun duygusallıktan dolayı ve balık, yükselen balığın yöneticisi Neptün'ün on ikinci evde yerleşmesinden dolayı bazı konularda alınganlık gösterebiliriz. Ve ani çıkışlarımızın en büyük sebebi ya da ani karar vermelerimizin en büyük sebebinin bu Neptün yerleşmesinden dolayı da olduğunu söyleyebiliriz. Evet, şimdi bakalım. E, baktığımız zaman e, Türkiye göstergelerinde de e, bizim için e, önemli bazı durumlar söz konusu. Açılar ve benzeri konularda özellikle kadınlar ve çocuklarla alakalı konular gündemde olabilir. E, bununla alakalı bazı yenilikler e, ya da bununla alakalı gündem olabilecek bazı haberler duyabiliriz. Evet, genel olarak e, Koç yeni ayında böyle bir durum söz konusu baktığımız zaman. Aynı zamanda da doğum haritanızda Koç burcu hangi evinize denk geliyorsa o evinizle alakalı gündem olabilecek konular yaşayabilirsiniz. Özellikle o yeni ay başlangıcı itibariyle iki haftalık süreçte, yani çok genel iki haftalık ama on günlük süreç daha çok yaşıyoruz. O on günlük süreçte Koç yeni, yeni ayın etkisini daha çok yaşayacağız. Bu sebeple e, zaten arkasından gelecek bir akrep dolunayı söz konusu. E, dolayısıyla finansal olarak ülkemiz adına dikkatli olmamız gereken, çabuk, ani karar vermememiz gereken bir süreçteyiz. Bu anlamda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, genel olarak e, Koç yeni ayı bu şekildeydi. Aslında yeni ay dediğimiz gibi çok yeniliği anlatan bir burç ya da yeniliği anlatan bir, e, yani Koç zaten öncü bir burç. E, yeni ayda zaten yeniliği ve yeni olan birçok şeyi, başlangıcı temsil ediyor ve dolayısıyla aslında güzel bir etki e, beklenirken özellikle bu Koç yeni ayında biraz problemli, biraz daha dikkat etmemiz gereken, arkası da zaten Akrep dolunayı, e, oldukça dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Evet, e, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum ve videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.